Herkese yeni videodan selamlar. Bugün tekrar bir dnd Icons of the Realms kutu açılımıyla karşınızdayım. Önceden kanalda incelemiştim. Şimdi şuradan çıkar tıklarsınız. Bir tane daha almak istedim çünkü <laughs> ilk açtıklarımdan güzel figür çıkınca bir tane daha alırım dedim ve aldım. Farklı olsun diye bu sefer Ravnica kutusunu aldım. Bu sefer şurada biraz yazı var. Siz okursunuz. Dediğim gibi bu camiaya <laughs> hala hakim değilim. Neler, yani nedir, ne değildir pek bilgim yok. Sadece bu tür fantezi içerikli figürleri biriktirmeyi sevdiğim için aldım. Şimdi isterseniz açılıma başlayalım. Bunu da Amazon'dan aldım. Evet, bu sefer önce büyükle başlayacağım çünkü çok güzel görünüyor. Bir demirle sabitlemişler. Demir değil. Ne denir şuna? Telli. Bayağı sıkmışlar. Ha gayret. Çıkarabildim. Bu figürü çok beğendim. LoL'ün kart oyununda, Runeterra oyununda buna benzer şeyler vardı. Kartlar vardı. Ve asıl büyük figürümüz bu. Adı neymiş? Altında yazıyormuş. Bakalım. Archon of the Triumvirate. Güzel başlangıç yaptık. <clears throat> Önceki sette hiç insan yoktu çünkü. Biraz insan da çıksa iyi olur. Şimdi bak. En sevdiğim ögelerden birisi. Fantazide en sevdiğim şeylerden biri sürüngen insanlar. Yani insansız sürüngenler, Lizardman, Serpent People. Bu tarz figürleri çok severim. Bakalım adı neymiş? <clears throat> Bir tane de küçük koymuşlar. O zaman bu huge figür mü? Nereye gitti? Bir tane de küçük çıktı. Küçük cin midir, şeytan mıdır? <laughs> Sinirli bir karakter. Elinde de zincir tutuyor.
Evet, bunun adı da bu. Şimdi sonuncu figürümüze geldik. Bakalım ne çıkacak. <clears throat> Vay. Güzel bir asil. Asil mi diyeyim, büyücü mü diyeyim. Bu bayağı güzelmiş. İnternette bakarken insan ve özellikle kadın figürlerinin suratlarının kötü olduğunu gördüm. Ama bu neredeyse kusursuz olmuş, gözleri ve ruju. Bunu da çok beğendim. Şu şekilde önceki figürlerle göstereyim. Buna büyük diyorduk. Bak bu bundan da büyük. Bir de bunu beğenmiştim önceki sette. Evet. Bu şekilde. Yani yine beğendim. <laughs> Büyük ihtimalle yine alırım. Para biriktireyim. Bu sefer tekrar farklı kutu alırım. Aynısı çıkmasın diye. Gördüğünüz gibi bu kutulardan bu şekilde 4 figür çıkıyor. Ben tekrar memnun kaldım. Siz de beğendiyseniz alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.